Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Hakime Çotak. Uzaktan eğitim videolarımıza 11. sınıf elektriksel potansiyel enerji konusuyla devam ediyoruz. Evet, bundan önceki videolarımızda hatırladığınız gibi arkadaşlar elektriksel kuvvet ve elektriksel alan konularını işlemiştik. Elektriksel kuvvetlerde ne demiştik? İki tane yüklü cisim. Yükler aynı işaretli oluyorsa birbirlerini çekiyorlar, zıt işaretli oluyorsa birbirlerini ne yapıyorlardı? İtiyorlardı arkadaşlar. Bu itme ya da çekme kuvvetiyle beraber kuvvet eğer kendi doğrultusunda bir cisme yol aldırabiliyorsa fen adına ne yapmış olur? İş yapmış olur. İşte biz de burada elektriksel kuvvetlerin yapmış olduğu işleri, potansiyel enerjiyi görmüş olacağız. Yüklü cisimler birbirlerine uygulanacak olan sabit tutulan cisme dış kuvvetle yaklaştırılacak olursa arkadaşlar sistemin enerjisinde artmaya neden olacaktır. Ve elektrik yüklerinin itme ya da çekme kuvvetlerinden kaynaklanan bu durum elektriksel potansiyel enerji olarak ifade edilir. Bu aynı sıkıştırılmış bir yayı bir kuvvetle beraber eğer itecek olursak yayda bir iş yapmış oluruz. Bu da yay potansiyel enerjisi olarak aktarılıyorsa aynı olay arkadaşlar elektriksel kuvvetlerde de geçerlidir. Elektriksel potansiyel enerji skaler bir büyüklüktür ve elektriksel etkileşimlerin enerjisini ifade eder. EP ile gösterilir arkadaşlar ve SI birim sisteminde birimi Joule olarak ifade edilecektir. Formülüne gelecek olursak elektriksel potansiyel enerji iki yüke bağlıdır. Yüklerin arasındaki uzaklığa da bağlıdır. Skaler bir büyüklük olduğu için kesinlikle yarıçapın karesini almayacağız arkadaşlar. Normal cebirsel işlem toplama çıkarma yapacağız. Vektörel işlem yapmayacağız burada. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü R şeklinde ifade edilir. Burada K dediğimiz Coulomb sabitidir ve birimi Newton çarpı metrekare bölü Coulomb karedir. Q1, Q2 yüklerimizi temsil eder. Birimi Coulomb'dur arkadaşlar. R de uzaklık metreyi verecektir bize. Elektriksel potansiyel enerji arkadaşlar kimi zaman pozitif, kimi zaman da negatif değerler alabilmektedir. Burada Q1 ve Q2 yükleri eğer aynı işaretli ise birbirlerine itme kuvveti uyguladıkları için Q2 yükünü sonsuzdan alıp getirmekle elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmış olur. Q2 yükünü Q1'den uzaklaştırmak birbirine itme kuvveti uygulayan cisimler ayrılırken elektriksel kuvvetler iş yapacaktır. Bu durumda elektriksel potansiyel enerjimiz pozitif değer alacaktır. Birbirini iten yükler enerjisi pozitif değer alır arkadaşlar. Birbirini çeken yüklerin enerjisi de negatif olacaktır. Aslında artı ile eksinin çarpımı bize cebirsel olarak, skaler olarak eksi vermesinden kaynaklanıyor. Yine Q1 ve Q2 yükleri zıt işaretli olduğunda elektriksel kuvvetle çekilirler ve bunu Q2 yükünü sonsuzdan alıp getirmekle elektriksel kuvvetler iş yapacaktır. Q2 yükünü Q1'den uzaklaştırmak için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Bu durumda potansiyel enerjisi miktarı ne yapacaktır? Artış gösterecektir. Evet.
Evet, elektrik alan çizgileri şekildeki gibi görülüyor animasyonumuzda. Yük eklediğimiz zaman nasıl bir halde? Evet, bir daha yük ekliyoruz. Elektrik alan çizgileri aynı cinslerde birbirlerini ne yaptı arkadaşlar? İttirmiş oldu. Yükleri yaklaştıracak olursak bu durumda elektriksel kuvvetlere karşı ne yapmış oluyoruz? İş yapmış oluyoruz. Evet, biraz daha uzaklaştıralım. Evet. Şimdi konumuza geri dönelim arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi sorular genellikle sistemli sorular şeklinde geliyor. Eğer birden fazla yük varsa ortamda arkadaşlar, bu durumda bunların potansiyel enerjisini bulmak için yüklerin her birinin ikişerli grupla işlemleri yapılacaktır. Bu bazen üçgenli, bazen çokgenli şekilde gelebilmektedir. Yükleri neticede farklı uzaklıklara, noktalara konuluyor. Eğer şekildeki gibi üçlü üçgen sistemi varsa sistemin toplam potansiyel enerjisi her birinin ikişerli kombinasyonundan gelecektir. Yani Q1 ile Q2 arasındaki uzaklık, Q1 ile Q3 arasındaki uzaklık R2, Q2 ile Q3 arasındaki uzaklık da R3 olacak olursa potansiyel enerjinin formülü şekildeki gibi olur. Yine dörtlü sistemde de olabilir bunlar. Dörtlü sistemde sistemin bütün potansiyel enerjisi dikkate alınıp eğer yüklerden bir tanesi farklı işaretli ise cebirsel toplamda arkadaşlar bakın şuradaki eksiliklere, çarpımlar sonucundaki eksiliklere dikkat etmeniz gerekiyor. Q1 ve Q4 çarpıldığı takdirde eksi değer verecektir. Yine Q2 ile Q4 de çarpıldığında arkadaşlar Q2 ile Q4 çarpıldığında eksi değer almakta. Yani skaler büyüklük olduğunu mutlaka dikkate alacaksınız. Evet, bunlarla ilgili sorular çözmeye başlayalım. Şekilde kenar uzunluğu 30 santim olan eşkenar üçgenin köşelerine QK, QL, QM yükleri yerleştirilmiştir. Buna göre QL yükünün QK ve QM yüklerinden dolayı sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjisi kaç Joule'dür demiş. Evet, bize L yükü için sormuş arkadaşlar. Burada bir kere öncelikle santimleri mutlaka metreye çevirmeniz gerekiyor. Çünkü SI birim sisteminde arkadaşlar kulomb olduğunu, metre olduğunu, joule olduğunu unutmamanız gerekiyor. Uzunluk geliyorsa mutlaka santimi metreye çevirin. Öncelikle bunu söyleyelim, hatırlatalım. Evet, potansiyel enerji bulunurken ne diyor? L yükü için istediğine göre L yükünün etkileştiği K yükü ve M yükünün ayrı ayrı potansiyel enerjilerini yazarız.
Sonra yerine yerleştirecek olursak bakın K Coulomb sabitini yerine yerleştirdik. QK dediğimiz soruda ne kadar verilmiş? Hemen bakıyoruz. 8 çarpı 10 üzeri eksi 7 verilmiş. L yükünün 5 çarpı 10 üzeri eksi 7 verilmiş ve 30 santimetre çevirdiğimiz takdirde şöyle bir toplam elde ederiz. Bunun sonucu da arkadaşlar bize ne kadar çıkacaktır? 9 çarpı 10 üzeri eksi 3 joule kadar çıkar. Siz bu soruları çözerken lütfen videoyu durdurup öncelikle kendiniz çözün, sonrasında çözüme bakmanızı tavsiye ederim. İkinci soru. Aynı düzlem üzerinde bulunan yüklerin konumları şekilde verilmiştir. Buna göre QB yüklü cismin elektriksel potansiyel enerjisi kaç joule'dür diyor. Yine arkadaşlar ne yapacağız? İkili sistem sorusu. A ve B'yi alacağız. Yine B ile C'yi alacağız. Uzaklıklar verilmiş. Evet, B ile A'nın arkadaşlar QB çarpı QA bölü A ile B arasındaki mesafemizdir. Yine BC arasındaki potansiyel enerji de B ile C yüklerinin birbirleriyle etkileşimi ve bunların arasındaki uzaklık değeridir. Buna göre matematiksel olarak yerine yerleştirecek olursak arkadaşlar 3 metre 4 metre yerlerini yerleştirdim ve yük değerlerini de yerine yazacak olursak potansiyel enerjimiz ne kadar çıkıyor? 8,1 joule kadar çıkmaktadır. Evet, bir başka sorumuz. Aynı düzlemde noktasal yükler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. KLM noktasal yüklerinin yükleri veriliyor. Buna göre elektriksel potansiyel enerji kaç joule'dür? Burada toplamı soruyor bakın. Diğerlerinde herhangi bir yüke etki edecek olan potansiyel enerjiyi soruyordu. Burada toplamı soruyor. O nedenle hepsinin ikişerli kombinasyonunu almanız gerekiyor. Yani K ile L'yi, K ile M'yi, M ile L'nin teker teker potansiyel enerjilerini aldığınız takdirde sistemin toplam potansiyel enerjisini bulmuş oluyorsunuz. Bu durumda arkadaşlar yük değerlerini yerine yerleştiriyorum. Bakın buradaki eksiliğe mutlaka dikkat etmenizi istiyoruz. Çünkü eksi ile artının çarpımı şurada eksi değerini verecektir ve bu tamamen sonucu etkileyen bir faktördür. Ona amana dikkat diyorum ben özellikle. Bakın şurada şöyle, bakın şurada gördünüz mü? Şu değerler, şu eksi değerlere dikkate almanızı istiyoruz. Bu durumda sonucumuz ne kadar çıkacaktır? Sonucumuz eksi 36 çarpı 10 üzeri eksi 1 joule kadar çıkar. Evet, bir diğer soru.
Yükleri verilmiş yine sistemin elektriksel potansiyel enerjisini bulunuz diyor. Yine sisteminkini soruyor bize. Ne yapacaktık? Her birinin ikişerli kombinasyonunu alacaktık. Yine C ile burada neyi? Pardon, 1 ile 3'ü, 2 ile 3'ü, 1 ile 2'nin arkadaşlar potansiyel enerjilerini teker teker alacağız. Bu durumda bütün bunları yerine yerleştirecek olursak yük değerlerini ve uzaklık değerlerini yerine yerleştirecek olursak arkadaşlar sonucumuz ne kadar çıkar? Sonucumuz eksi 2.7 10 üzeri eksi 2 joule kadar çıkıyor. Bir başka sorumuz. Q1 ve Q2 yükleri yerlerinde sabit tutulurken Q3 yükünün A noktasına götürülmesiyle sistemin potansiyel enerjisindeki değişim bulunuz demiş. Burada değişim. Değişimden kastımız öncelikle ilk potansiyel enerjisini buluruz. Sonra son potansiyel enerjisi arasındaki fark bize ne yapacaktır? Değişimi, farkı verecektir. Hemen bakalım. İlk potansiyel enerjimiz arkadaşlar A noktası Q1 ve Q2 yükleri bakın şekildeki gibi. İlk durumdaki potansiyel enerjimiz üçlü kombinasyonu gördünüz mü? 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Evet. Q2 ile Q3 yükü 10 üzeri eksi 6, 2 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın çarpımı arkadaşlar. Buradan ne çıkacak? İlk potansiyel enerjimiz eksi 2.7 joule kadar çıkıyor. Şimdi A noktasına götürülmesiyle sistemin son potansiyel enerjisine bakalım. Ne yapıyorduk? Bu Q3 yükünü şuraya yerleştiriyorduk. Bakın şuraya getiriyorduk Q3 yükünü. Bu durumda Q1 ile Q3'ün aralarındaki uzaklık ne kadar olur arkadaşlar? D3 dediğimiz 1 metre kadar çıkar. Bakın şurası 1 metredir değil mi? Kalemi değiştirelim hemen. Evet. Bakın şuradaki uzaklık çıkar. Hemen bakıyorum Q2 ile Q3'e bakıyorum. Q2 ile Q3 arasındaki mesafe de yine 1 metre inecektir arkadaşlar. Q1 ile Q2 arasındaki mesafede yine aynı uzaklık kalır. 2 metredir. Buradan şu matematiksel sonuçta burası eksi 7.2 10 üzeri eksi 2 joule kadar çıkacaktır. Buradan son durumdaki potansiyel enerjiden ilk durumdaki potansiyel enerjiyi çıkartacak olursak aradaki fark bizim yapılacak olan işi miktarını yani potansiyel enerji değişim miktarını verir. Evet, bir diğer soru. Noktasal Q1, Q2, Q3 yüklerinin konumları şekilde gösterilmiştir. Buna göre Q2 yükünün elektriksel potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir? Yük sistemindeki elektriksel potansiyel enerji kaç K Q kare bölü D'ye eşittir?
Evet, Q2 yüküne bakalım arkadaşlar. Q2 yükünü istediğine göre Q1 ile Q2 yükünün etkileşimini, Q2 ile yine Q3 yükünün etkileşimini almamız gerekiyor. Bu durumda her birini yerine yerleştirecek olursak K çarpı 4Q bölü 2Q bölü D, K çarpı 2Q eksi 3Q bölü 3D'den bizim sonucumuz ne kadar çıkar? 6Q kare bölü D kadar çıkacaktır. B şıkkına bakalım. B şıkkında sistemin potansiyel enerjisini soruyor. Sistemin olduğuna göre her birini ne yapıyoruz arkadaşlar? İkili kombinasyonlarını alacağız. Yani aslında şuraya bir diğer ilave ne ekleyeceğiz? Q1 çarpı Q3 bölü D3 çarpımını eklememiz gerekiyor. Bu durumda bunu ekleyecek olursak sonucumuz bu sefer K çarpı 3 Q kare bölü D kadar çıkar. Yani dikkat etmeniz gereken, bakın, bir yükün mü elektriksel potansiyel enerjisini soruyor yoksa sistemin mi potansiyel enerjisini soruyor? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, yine ÖSYM'den bir soru. 2017 LYS sorusu arkadaşlar. Bakalım şekildeki KLM noktalarının her birine artı Q elektrik yüklü noktasal parçacıklar konulursa sistemin potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D kadar çıkar demiş. Toplam potansiyel enerjisi. Evet, bildiğimiz gibi ne yapıyorduk formülsel olarak arkadaşlar? İkili kombinasyonlarını alıyorduk. K ile L'yi, L ile M'yi, yine K ile M'yi alıyorduk değil mi arkadaşlar? Bu durumda K ile L'nin etkileşimi, K, L ile M'nin etkileşimi, K ile M'nin etkileşimi, bunların her birinin cebirsel toplamı 5K Q kare bölü D'ye eşittir. Evet, konumuz burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.